AKP iktidarına Suriye'de Alevi katliamlarına sessiz kalıyorsunuz demiyoruz. Siz hep bir ağızdan Suriye'nin birliğine dönük bir saldırı, provokasyon diyerek katliama açıktan destek veriyorsunuz. Ağzınızdan anti-emperyalizm lafı düşmüyor ama rant kapma yarışında bir avuç sermayedarın çıkarı için Orta Doğu'nun yakıp yıkılmasına göz yumup cihatçıların sırtını sıvazlamaktan geri durmuyorsunuz. Suriye'de ABD ve İsrail'le çıkar birliği içinde sömürücü iktidarın el değiştirmesine ön ayak olan Erdoğan iktidarı değilmiş gibi Alevileri emperyalizmin maşası olmakla suçlayıp açık düşmanlık edenlere sessiz kalıyorsunuz, onlara arka çıkıyorsunuz. IŞİD artıklarını Suriye Milli Ordusu adı altında maaşa bağlayan, HTŞ'ye El Nusra döneminden bu yana destek veren Erdoğan iktidarı bu Alevi katliamının da sorumlularından biridir. Değiliz diyorsanız cihadistlere her türlü finansal, lojistik ve askeri desteği kestiğinizi derhal açıklayın. Alevilere yönelik nefret söylemlerini derhal durdurun.